Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 19-25 Ağustos haftası çay fallarınızı yapacağım Oğlak Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum. Telefon numaramı vereceğim. Ayrıyeten telefon numaramı yorumlar kısmına yazacağım. Lütfen mesaj atın. Ben mesajlarınızı görüp size döneceğim veya ben de mesaj yazacağım. Böylelikle bir iletişime geçmiş oluruz. Ayrıyeten şunu söyleyeceğim. Lütfen aramayın. Telefonla iş yaptığım için mümkün değil, açamam. Bu yüzden bunu belirttim. Evet, telefon numaramı vereyim şimdi. 0538 292 92 75. Hadi bakalım, bir bakalım, bir bakalım. Oğlak Burcu. Oğlak Burcu bir konu hakkında bakın bir düşüncelisin. Çok düşüncelisin. Yani ya içine bir şeyler atıyorsun, hani içindeki olayları, durumları biriktiriyorsun. Ya da gerçekten bir yorgunluk var bedeninde. Bu yorgunluğu biraz dinlenmen lazım. Biraz kendine zaman ayırman lazım. Gösteriyor buradaki durum. Bir beden yorgunluğu, ruh yorgunluğu var gibi gözüktü. Evet diyorsun. Ben niye böyleyim? Bana ne oldu? Bir anda ben bu kadar enerjikken, bu kadar işte efendim bir anda sanki yıldızım söndü. Yıldızım parlamıyor artık. Ve enerjim yok her neyse. Diyor ki buradaki durum. Kendini çok fazla, çok fazla, çok aşırı bir düşünüyorsun. Ya birini çok aşırı düşünüyorsun ilişki konusunda ya ailede ya da çok fazla ya da kendini yoruyorsun. Evet, artık birilerine mi karşı yoruyorsun bilmiyorum. Buraya baktığımda böyle yaşça senden küçük birileriyle bir 1, 2, 3 hiç farkında mısın değil misin bilmiyorum. Aranızda bir nokta, bir virgül var. Farkındalıklarınız var birisiyle ve birisiyle farkındalıklarınızın bu konuda 3 tane sorun yaratıyor. 3 tane sorun haline geliyor bu farkındalık. Aranızdaki bu farkındalık. Hani bir noktayla virgül gibisiniz aslında. Ayrılmaz ikili, birbirine benzer ama arada bir çizgi vardır. Noktada noktadır. Virgül biraz daha aşağı kayar. Ya buradaki durum da bu sizin.
Yine burada biraz etine dolgun, balık etli bir insan, orta boylarında biriyle arkanı döneceksin. Yani kızdıracak seni ve bu kişi artık arkana döneceksin gözüküyor. Burada bir L harfiyle ilgili belki de lider olmak, belki bir şeyin başına geçmek ya da işte efendim varsa ya da böyle bir L harfiyle biriyle tanışabilirsin. Evet. Böyle nasıl söyleyeyim? Daha böyle iyi niyetli bir insan olduğu gözüküyor. Hani böyle saf deriz ya ama saf değil de iyi niyetli bir insanla ilgili belki bu insanla ilgili böyle gördüğün bir insanla ilgili belki bir duyuru, bir şey alacaksın veya da onun hadi iyi niyetle yapmış diyeceksin gibi bir durum. Burada oturuyorsun. Bakın burada oturuyorsun ve karşında bir insan var. Yani bir kadınla ilgili, bir erkeksen oturuyorsun bir kadınla ilgili bugünlerde belki de çok istediğin bir şeyin olması, bir haber, bir şey, bir kıvılcım olması olacak. Belki çok dua ediyordun. Bu o gerçekleşecek. Yani ya bir haber alacaksın ya bir karşına gelecek. Yani bir şekilde bununla ilgili seni gerçekten zaten sen bunu çok istiyordun. Ve bu sende bir özgüven, kendini güçlü hissetmene ve şaşırmana da tabii ki bir vesile olacak ama sanki sen bunu biliyordun. Burada da böyle atletiyle bir kişi var. Atletiyle böyle iş yapıyor yani sürekli. Ha, belki havaların sıcak olmasından dolayı mı? Ondan sonra ha, bu insana böyle hani ince giyinebilir veya şey giyinebilir. Atletiyle niye iş yapıyor gibi bir takıntı, buna karşı bir takıntı haline geldiğini gösteriyor. Yani hani yani atletiyle niye geziyor hani gibi veya atletiyle niye iş yapıyor gibi. Bir yolculuk gözüküyor. Bir yola çıkmak, bir yere gitmek istiyorsun. Biraz uzaklaşmak. Belki artık okullar da geliyor ama bir yolculuk da gözüküyor. Veya bir yerdesin, haneye döneceksin. Her neyse bir yolculuğun gözüküyor. Bir de uzaktan, çok uzaktan Mesafe, birisiyle bir mesafeniz var ve çok uzakta ve sen onu düşünüyorsun. Onu düşünürken kalbinde kelebekler uçuşuyor. Unutamadığın birisi var ve uzakta diyor. Veya uzak bir mesafeler girmiş aranıza olabilir. Ama hala onu unutamıyorsun, böyle özgür olmak istiyorsun, olamıyorsun. Özgür olup bana uçsun gelsin istiyorsun, gelmiyor mu? Ama onu düşündükçe böyle kelebekler uçuşuyor kalbinde. Evet, kelebekler uçuşuyor derken de büyük bir aydınlanmaya doğru ilerliyorsun. Ferahlık, içinde bir ferahlık. Ya burada özellikle bir ev aldınsa, ev ödeme borcun varsa o ya da bir sorun yaşıyorsun. Bir değil iki yaşıyorsun. İşte ya komşularına yani ya da bulunduğun veya aile içinde bir değil iki sorunla mücadele edeceğin gözüküyor bu süreçte. Bu konuda gerçekten çok mücadele vereceksin. Yani öyle hafif değil. Veya bir seni zorlayacak bu durum. Burada yani tamamıyla kalbini artık birilerine açmak mı, açmakta, güven duymakta mı korkuyorsun? Kendini bir böyle bakın yine başın aşağıda böyle içine bir dönmüşsün. Bir düşüncelerin var. Kimseyle yani konuşmak mı istemiyorsun? Uzaklaşmak istiyorsun. Sanki bir yer gitmek istiyorsun, uzaklaşmak istiyorsun gibi bir durum. Ben bir yorgunluktan düşünüyorum. Bu biraz beden yorgunluğundan düşünüyorum bu durumu. Yani biraz dinlenmeye ihtiyacım var sadece. İşte o zaman hani dinlendikçe belki de hayatın nereye doğru yön vermek isteyeceksen oraya doğru bir yön vereceksin. Sadece çok çalışıyorsun, aşırı çalışıyorsun, işe çok odaklısın. Senden sanki başkası yapacak kişi mi yok, sorumlulukların mı var? Bu yüzden de gerçekten çok yoruluyorsun. Bak burada bir üç kişiyle bir oturup bir sohbet edeceksin. Bir üç kişiyle oturup şöyle kafa kafaya verip sohbet edeceksin. Belki bir derdini, bir sorununu anlatacaksın. Bunların isminde N harfi ve U harfi, L harfleri var gibi gözüküyor diyebilirim.
Evet. Çözüm, yani burada bir anahtar var. Yani hayatınla ilgili bir çözüm arayışı içindesin ya da gönülle ilgili bir çözüm arayışı içindesin. İnşallah bütün sıkıntıların böyle aşar, akar gider, aşıp seller sular gibi gitsin. Böyle sular gibi aksın. O suyun fış fış sesi var ya, ne kadar güzeldir. Onunla aksın, aksın o şelalenin sesiyle gitsin. Evet. Bakın gözlerin içi gülüyor ama bir şeye çok şaşırıyorsun. Ağzın bak yuvarlak, gözlerin içi parlıyor böyle. Yaş çok gözlerini açıp şaşıracaksın. Bu yüzden açık ya da böyle iki tane çok sevineceğin bir durumda olacak. Seni şok edecek bir durumda olacak. Söyleyeyim. Burada da birinin evlendiğini ya da birini, bakın bir gelinliğiyle bir kişi var karşında. Evlendiğini duyabilirsin ya da birine evlilik teklifi bekarsan edeceksin. Kalbini açacaksın, bu kişiye söyleyeceksin. Ve ciddiyim, seninle evlenmek istiyorum, benimle veya evlenir misin? Eğer hayatında bir insan varsa ileri dönük, artık evliliğe doğru ilerlemek gibi olacak bu durum. Yani bu durum belki de çevrende bir insanın yaşadığı bir durum olabilir. Yani seni de belki bu durum şaşırtabilir. Aa, barışmışlar mı veya aa, evliliğe mi karar vermişler? Hiç beklemediğin bir durum olabilir bu senin için. Söyleyebilirim. Ama ben yine de sana yorum yapmak istiyorum. Senin olsun eğer hayatında kimse yoksa. Varsa da ilişkinizde inşallah daha sorunlarınızı, ev hanenizdeki yaşadığınız sıkıntıları aza indirmenizi, indirip o gönlünüzü birbirinize açmanızı temenni ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.